Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Uzunca bir süredir beklediğimiz Shibarium'un betası sonunda yayınlandı. Dün akşam saatlerinde Shiba'nın baş geliştiricisi olan Satoshi Kusama Twitter hesabından beta'nın yayınlandığını açıkladı. Bizler de hızlı bir şekilde anlık olarak Twitter ve Telegram kanallarımızdan bu haberi sizlerle paylaştık. Sizler de lütfen tüm haberlerden anında bilgilenmek isterseniz ve anında etkinliklerle ilgili bilgi edinmek isterseniz bizleri diğer sosyal mecralardan da takip etmeyi unutmayın. Baktığımız zaman Satoshi Kusama bu şekilde bir tweetle birlikte Puppynet'i duyurdu arkadaşlar. Puppynet ismini verdiklerini bizlerle paylaştı. Bu oldukça önemli bir gelişme Shiba ekosistemi açısından. Baktığımız zaman zaten çok büyük bir beklenti var Shibarium kısmında, ne kadar büyük bir kitlesi olduğunu, Shiba'nın ne kadar çok yatırımcısı olduğunu söylememe bile gerek yok. Artık Shiba'nın beta testinin yayında olduğu tamamen duyuruldu arkadaşlar. Zaten geçtiğimiz günlerde de bu hafta için yayınlanacağı belirtilmişti. Paylaşmış olduğu bu tweette baktığımız zaman pekala bugün Puppynet adını verdiğimiz Shibarium Network'ün erken beta testine başlıyoruz şeklinde bir duyuru yaptı Shiba'nın baş geliştiricisi olan Satoshi Kusama. Hemen buradaki linke tıkladığımız takdirde zaten burada bir blog yazısı yayınlamışlar arkadaşlar. Buradan da detaylı bir şekilde yazıları okuyarak daha derin bilgilere sahip olabilirsiniz. Zaten daha önceki videolarımızda da Shibarium'un mantığına vesaire değinmiştik. Çok kısaca değinecek olursam, bildiğiniz üzere Ethereum ana ağında Shiba işlemlerini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Ancak Ethereum ağının çok ciddi farklı sorunları yer alıyor. Evet, güvenlik zafiyeti vesaire yok denecek kadar az. Ancak baktığımız zaman işlem ücretleri oldukça yüksek ve işlem süreleri oldukça uzun. Buna bir çözüm olarak Shibarium geliştiriliyor uzunca bir süredir ve sonunda betasının yayınlandığını söylemem gerekiyor. Gerçekten Shiba için ve Shiba ekosisteminde yer alan Bone Token için oldukça önemli bir gelişme. Bone Token'ı neden burada vurguluyorum? Çünkü Shibarium'un ana kripto parasının Bone Token olacağı açıklanmıştı arkadaşlar. Bone Token'a da dikkat etmekte oldukça yarar var. Bunu da sizlere hatırlatmış olayım. Shibarium bir yandan da Shiba yakımına destek verecek. Bu da oldukça önemli bir özelliği olduğunu söylememiz gerekiyor. Ayrıca bu kısımda farklı önemli bir nokta daha var arkadaşlar. İnsanlar Shibarium'un üzerinde merkeziyetsiz uygulama oluşturabilecekler. İşletmelerini buna entegre edebilecekler ve çeşitli projeleri güçlendirebilecekler bu kısımda. Shibarium buna aslında izin veriyor, hatta destek veriyor diyebiliriz arkadaşlar. Burası da oldukça önemli. Evet, bu gelişmelerin ardından dün yine farklı bir paylaşım daha yapıldı. Bu paylaşım da yine oldukça önemliydi. Baktığımız zaman burada gizemli bir tweet paylaşılmış. Aslında arkadaşlar bu tweet'i hem SHIB token hesabı hem de Shibarium'un geliştiricisi olan Satoshi Kusama bizlerle paylaşmıştı. Bu tweet'in mantığına baktığımız zaman Her yıl ABD'nin Texas kentinde düzenlenen bir festival var. En iyi film akışı yarışması olarak düzenleniyor. Buraya hazırlandıklarını açıkladılar bu tweette birlikte arkadaşlar. Zaten uzunca bir süredir merakla bekliyorduk. Shibin Metaverse bağımsız film, medya ve müzik festivallerinin bu önemli yıllık festivalinde gösterileceği oldukça önemli. Burada Metaverse evreninden bir görüntü bizlerle paylaşılmış. Oldukça ilgi gördü bu tweette. Bunu da hatırlatmış olalım. Bunun dışında sizlerle paylaşmak istediğim birkaç önemli gelişme daha var arkadaşlar. Shibarium'dan bağımsız aslında ama yine de ben bu videoda yer vermek istedim. Buraya kadar izleyen arkadaşlar da dikkat ederlerse oldukça seviniriz. Kendileri için oldukça yararlı olacaktır. Bu hafta gerçekleşecek olan önemli gelişmeleri yine Twitter hesabımızdan ve Telegram kanalımızdan sizlerle paylaştık arkadaşlar. Bu hafta içerisinde ABD'nin yıllık enflasyon oranı açıklanacak, üretici fiyat endeksi açıklanacak ve Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bunlar oldukça önemli gelişmeler. Ayrıca bu hafta gerçekleşecek olan token kilit açılımları da bulunuyor arkadaşlar. 14, 15, 16, 17 ve 18 Mart'ta farklı farklı kripto paralarda kilit açılımları gerçekleşecek. Burada zaten bunlara yer verdim. Eğer bu coinlere yatırım yapmayı düşünüyorsanız veya bu coinlerde yatırımınız varsa da buradaki verilere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kilit açılımları coinlerde çok ciddi fiyat oynamalarına sebebiyet verebiliyor. Shibarium'un gelişinden sonra maalesef Shiba'da ve Bone'da çok ciddi bir tepki göremedik arkadaşlar. Özellikle Bitcoin'in ve bütün piyasanın son birkaç gün içerisindeki düşüşünden dolayı ciddi bir yükseliş yaşayamadık maalesef. Ancak ilerleyen zamanlarda Shiba ekosistemi için oldukça önemli olacağından zaten eminiz Shibarium. Evet arkadaşlar, benim genel olarak bu videoluk anlatacaklarım bunlardı. Kanalımızda kripto paralara dair birçok farklı içeriğe yer vermeye devam ediyoruz. Sizler de tüm içeriklerimizden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoya bir beğeni bir de güzel yorum bırakarak bizlere çok güzel destek olabilirsiniz. Öyleyse bu videomuzun sonuna gelmiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.